Flormar'ın Puffy Likit allığını deniyorum. Bendeki bir numarası. Ürünün rengine gerçekten çok bayıldım. Şu şekilde size göstermek de istiyorum. Ve bu ürünün Charlotte Tilbury'nin muadili olduğu söyleniyor. Deneyip görelim. Bu şekilde açma kapama olayı da var bu arada. Biraz hafif böyle bastıracağım ve ürünümüz geliyor. Çok da pigmentli bu arada. Hani çok fazla değil. Ama pigment çok da yerinde. Şu şekilde alıyorum. Yeterli. Hemen <laughs> kapıyoruz ve yerine koyuyorum. Şu şekilde bir rengine bakmanızı istiyorum. Ben bu rengine gerçekten bayıldım. Önerdiğiniz bir rengi varsa onu deneyebilirim tabii ki. Hani kimisine bu bile fazla gelebilir bu arada. Ay ben çok bayıldım. Ben çok beğendim. Bu ürün lütfen bitmesin. Çünkü ben bittikten sonra tekrar alacağım da bu ürünü. <laughs> Çünkü gerçekten çok beğendim. Işıltısını özellikle çok beğendim. Hani böyle simsim değil ama böyle parlaklık veriyor. Bakın. Parlak bir bitiş ortaya sağlıyor. Beğendim kızlar. Ve pigmenti gerçekten çok yerinde. Övülmesi gerekiyor. Charlotte Tilbury'yi denemedim ama bence muadili olabilir yani. Çok da gördüm onu deneyen. Çünkü deneyenlerini gördüm. Çok da konuştum. <laughs> Deneyenlerini gördüm yani. Bayağı beğendim. Fiyatını da 250 gibi bir fiyata aldım. 350 olabilir. Bence çok iyi bu fiyata yani bu ürün. Yorumlarınızı bekliyorum. Ve hepinize görüşürüz diyorum. <laughs> Bye bye. Görüşürüz.